Evet, hazırım. Değerli basın mensubu arkadaşlar, öncelikle böyle bir e, imkanı tanıdığınız için sizlere çok çok teşekkür ederim. Ben e, yıllarım aşağı yukarı kırk kırk iki senelik Kütahyalıyım. Kütahyalı sayılırım, aslen Sivaslıyım fakat Kütahya'da yaşıyorum. Ki halen Kütahya'da ikamet ediyorum. E, kamu kuruluşundan emekli olduktan sonra, yıllar sonra e, ben e, güzel sanatları bitirdim. E, çok sevdiğim, çocukluktan süre gelen bir özenti ve yeteneğim sayesinde yıllar sonra dediğim gibi güzel sanatları bitirdim. Emekli olduktan sonra bitirdim. Çocuklarımla beraber üniversite okudum. Ve resmi çok seviyorum. Bilhassa esas branşım olan vitray dalını. Maalesef Kütahya'da çini, seramik ve porselenin haricinde pek bir gelişme göstermeyen bu vitray dalı Avrupa'da Osmanlı zamanında bilhassa çok sevilen ve tutulan bir sanat dalı olmasına rağmen maalesef bazı vilayetlerimizde, illerimizde pek rağbet görmemiş. Bu da e, yine bizim eğitimden kaynaklanan şey, bir noksanlık. E, Ben her şeyden önce yetişen genç neslimize bazı konularda faydalı olmak, yararlı olmak, genç nesilleri yetiştirmek babında vitrayla ilgili her türlü konuda yardımcı olmaya hazırım. Ee, sergi açtım. İlk kişisel sergim burası benim. Ee, nasip olursa ömrüm olduğu müddetçe daha çok sergileri açmayı düşünüyorum. Dediğim gibi esas branşım vitray dalı. Yağlı boya da yapıyorum, çini seramikte çalışıyorum ama esas sevdiğim dal vitray dalıdır. Vitrayın çok çeşitli dalları var. Yani yine kendi arasında da bölümlere ayrılıyor. E, kumlama, ayna, cam, kumlama, kumlamanın dışında koparma, kristal yani vitray, artı kurşun vitray. Bunların çeşitli dalları var. Bunlar hepsi de ayrı bir güzellikte ve e, şimdi meslek olarak, sanat olarak da gerçekten diğer dallara bakılırsa maddi yönden biraz pahalı bir meslek. Çünkü e, camla, yani normalde bir ressam e, tuvalle uğraşır, yağlı boyayla uğraşır. Ama biz, bizim tuvalimiz ayna veya camdır. E, bunun üzerine, bunun zor tarafından biri de devamlı hep ters tarafından çalışması, yani arka kısmından çalışılması, öne yansıtılması. Burada da esas işin zorluğu arkada koparma yaparken, sticker'dan koparma yaparken koparılacak kısımları çok iyi bilmek lazım. Koparılan kısımlar aynı zamanda daha sonra e, Aynanın sırrını, aynadan bahsedelim önce. Aynanın sırrını çıkarmak için kumlamayla oluyor. Kumlamayı da e, yanlış çıkarılan bir parça veyahut da e, e, sticker oradaki bozulmaya sebep olur. Bunları çok iyi bilmek lazım. Tabii bunlar zamanla geliştirilir. E, e, bu şekilde e, bir aynanın çalışması, e, camın çalışması çok saf, temiz bir çalışma ama e, sorumluluklar da var. Mesela bir taşıması, diyelim buradan herhangi bir vilayete e, sergi açmaya götüreceksin, gideceksin. E, burada bir tuval olsa tuvalin pek yükü de olmaz, ağırlığı da olmaz, kırılma riski de olmaz. Ama camı taşımak hem ağırlık hem taşıma yönünden çok riskli bir olay. Onun için yani e, bazı güzelliklerin yanında riskler de var. Bunlara dikkat etmek lazım. Her şeyden önce en önemlisi de bizden sonraki nesillere hani sürdürebilmeleri için eser bırakmak lazım, yetiştirmek lazım. Yani onları da yetiştirmek lazım. Ee, güzel bir dal. Ben memnunum. Ee, neslimiz de aynı şekilde çok kabiliyetli, yetenekli neslimiz var. Şimdiki hele biraz da e, bilgisayar çağındayız. E, bunlar çizimleri olsun, e, yapımı olsun, e, çok kolaylaştı şimdi, eskisi gibi değil. E, taşımak bizde hep tek tek elle çizilirken, taşınırken ve kopyalama suretiyle yapılırken, şimdi direkt doğrudan bir bilgisayara, bunların makineleri çıktı, yeni nesil makineleri çıktı. Direkt makinede de işlenebiliyor. Ha, bizim yaptıklarımız bugün el dekoru çinilere benziyor. Tek tek elde yapılıyor. Ama makinede yapıyor aynısını ama yine tutulan el dekoru vitraylardır. Ee, yani diyeceklerim şimdilik bundan ibaret. Bir iş yaparken her şeyden önce hangi meslek olursa olsun severek yapmak lazım. Ben sabah kalkarım, yatana kadar açlık bile aklıma gelmez mesela. Bu konuda çok seviyorum yani. Mesleği çok seviyorum. Ee, dediğim gibi hangi meslek olursa olsun severek yapmak lazım her şeyden önce. Sev, severek yapılan işten de hani başarılı olmama diye bir şey düşünülemez.
Resimde farklı bir boyut kazandırmışsınız camlara, aynalara.
Yağlı boya eserleriniz mevcut olduğu gibi aynı zamanda camlarda, aynalarda da değişik dekorlar oluşturmuşsunuz.
Evet.
Hem sanatseverleri hem de bu güzel eserleri görmek adına veya evlerine, sanat yerlerine, birçok alana taşımak adına herkesi Kültür Müdürlüğü'nün altında bulunan, giriş katında bulunan İslami Hoca'nın sergi salonuna bekliyoruz. Ne zamana kadar açık hocam?
Vallahi aslında üç gündü. Bugün son gün. E, saat altı altı buçuk gibi kapatacağız. Nasip olursa. Bundan sonraki sergilerimizi inşallah geniş zamanda e, bekleriz tabii.
Bundan sonraki sergilerimizde de birlikte olmak dileğiyle. Peki e, sanatseverler sizin bu eserlerinize ulaşabilmek adına e, nereye gelmeliler?
Tabii. Şimdi nasip olursa inşallah e, internet sayfamı açacağım. İnternette de sayfam açılacak. Oradan da ulaşabilirler. E, İnternet sayfasından rahatlıkla ulaşabilirler bana.
İlerleyen zamanlarda İslami Hoca'nın internet sayfasını ve eserleriyle ilgili diğer özellikleri de aktaracağız. E, tüm sanatseverleri de İslami Hoca'nın eserlerini görmeye tekrar davet ediyoruz.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ederiz.
Beklerim inşallah. Tamam. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.